Hediye eyledik, sen vasıl eyle. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı Peygamberimizin ashab-ı kiramının, tebaunun, tebaut tabiinin, evliyaların, enbiyaların, şehitlerin, şühedaların, alimlerin, ulemaların ve salih kullarının ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, sen vasıl eyle. İlahi Ya Rabbi, hasıl olan sevabı şu mübarek günde buraya toplanıp el açıp amin diyen şu cemaat-i müsliminin geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Ya Rabbi, geçmişlerimizin kabirlerini pürnur, makamlarını ve mekanlarını cennet eyle. Tahsilatlarını affı mağfiret eyle. Okumuş olduğumuz hatm-ı şeriften, Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten haberdar eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı bilhassa bu yemek tertibinde emeği geçen maddi manevi ve hatm-ı şerif sahiplerinin geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Ya Rabbi, onların da kabirlerini pür nur, makamlarını ve mekanlarını cennet eyle. Tahsilatlarını affı mağfiret eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, bizler de bu dünyadan ahiret alemine irtihal eylediğimizde bizlerin de arkasından böyle Kur'an-ı Kerimler, hatm-ı şerifler, mevlid-i şerifler düzenleyen, yapan, yaptıran nesilleri bırakmayı bizlere de nasip ve müyesser eyle. İlahi Ya Rabbi, günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı setreyle, bizleri mağfiret eyle, bizleri Peygamberimizin şefaatine nail eyle, bizleri şeytanın şerrinden emin eyle. Ya Rabbi, bizleri görünür görünmez kazalarından, belalarından, afetlerinden, musibetlerinden muhafaza eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, hastalarımıza şifalar, dertlilerimize devalar, borçlarımıza acil edalar ihsan eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, birlik ve beraberliğimizi daim ve muzaffer eyle. Ya Rabbi, vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, şu mübarek günler yüzüsü hürmetinde, gerekse yurt içinde gerekse yurt dışında, zor durumda, zulüm altında olan Müslüman kardeşlerimize de sen yardım eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, düşmana fırsat verme. Vatanımızı, milletimizi, ezanımızı dindirme, bayrağımızı indirme. Ya Rabbi, bizleri koruyan güvenlik güçlerimize sen yardım eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin, şurada yapmış olduğumuz acizane fakat halisane dualarımızı Mekke'de, Medine'de, Kabe'de, Beytullah'ta, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de yapılan dualardan ve kabul olunan dualardan eyle. İlahi Ya Rab, son nefese düştüğümüzde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek bizlere çene kapamayı nasip ve müyesser eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin Ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlar fethi, şerler defi için, geçmişlerimizin ruhu için, birlik ve beraberliğimiz için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul eylesin.
Çok kıymetli ve değerli Güzeldere'nin güzel insanları, değerli misafirlerimiz, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Güzeldere Köyü Kültür ve Dayanışma Derneğimizin organizasyonu olan iftar programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün aramızda bulunan AK Parti İlçe Başkan Yardımcısı İzzet Arslan Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz. Çaldağ Komite Başkanı Enver Ünal, Gaye İnsan Uluslar, Uluslararası İnsan Yardım Derneği Başkan Yardımcısı ve Yönetimi Samet Şahin, M H P İlçe Başkan Yardımcısı Cengiz Han Sarıklı Başkanımız aramızda, Karacören Eski Dernek Başkanımız Sayın Salih Kara Kocabay aramızda, Kardef Başkanı Abdurrahman Ada Başkanımız aramızda, hoş geldiniz. Esenyurt Tokatlılar Dernek Başkanı Sadık Aksoy Başkanımız aramızda, Esenyurt Tokatlar Dernek Başkan Yardımcısı Hüseyin Çetin Başkan Yardımcısı, Başkan Yardımcımız aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Bugün bu sofranın sahibi olan hayırseverlerimizi anons etmeden önce dernek başkanımızı selamlama konuşmasını yapmak üzere mikrofona arz ediyorum. Sayın Muhittin Dursun Başkanım, buyurun.
Sevgili başkanlarım, kıymetli misafirlerim, birbirinden sevgili köylülerim. Allah'ın rahmeti bereketi hepinizin üzerine olsun.
Seydan size mi gidiyor?
Hepinizden Allah razı olsun. Allah iftarınızı kabul eylesin. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok kıymetli başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çiçeğe Burnu'nda dernek başkanımız biraz heyecan yaptı, anonsu bana bıraktı. Bugün bu sofranın sahibi, ikramın sahibi, hayırsever Güzeldere Köyü'nün güzel insanlarını arz ediyorum. Sezgin Dursun, Sezai Dursun, Sönmez İnan, Bahattin Dursun, Muhittin Dursun, İmdat Dursun, Durmuş Yücel, Seher Şahin, Cafer İnan, Mine İnan, Rahmi Şahin, Kıraç'taki, İlker Dursun, Adnan Kırbıyık, Kadir İnan, Gökhan Şahin, Adil Şahin, Cemal Şahin, Atıf Şahin, Asım Şahin, Emrah Şahin, Musa Hazır, Yusuf Dursun, Salim Kahveci, Keramet İnan, Celalettin Şahin, Enes Yücel, Emrullah Yücel, Emrullah Şahin, Alaaddin İnan, Ahmet Kırbıyık, Erkan Şahin, Necmettin Şahin, Orhan Şahin. Allah niyetlerini kabul etsin, hayırlarını kabul etsin. Yönetim kurulunu tebrik ediyoruz böyle bir güzel organizasyondan dolayı. Yemeğe az bir zaman kaldı ezana. Başkanımız mikrofonu devretti, boşluğa düştü. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzeldere Köyü'nün birliği, beraberliği daim olsun.
Amin.
Ben de kendimi tanıtmak istiyorum. Keteni Köyü'nden ismim Enver Önal. Ee, göbek bağım oldu Güzeldere ile. Bir, birbirinden kıymetli dostlarımız var. Yusuf Dursun yüzde elli Ketenili ise ben de yüzde elli Güzeldereliyim. Sezgin Dursun asker arkadaşım. Birbirinden kıymetli dostlarımız var. Bugün burada da bir arada olmak nasip oldu. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mikrofonu hocalarımıza arz ediyorum.